iPhone telefonlarda NFC özelliği nasıl açılır ve bu nasıl kullanılır? Telefonunuzun ana ekranını açtıktan sonra sayfayı en sağa doğru kaydırın ve uygulama arşivi arama butonundan kestirmeler yazıp aratın. Görmüş olduğunuz gibi uygulama telefonumuzda mevcut. Eğer bu uygulama sizin telefonunuzda mevcut değil ise bunu App Store üzerinden indirebilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra en altta orta kısımda otomasyon seçeneği göreceksiniz. Buraya tıklayın. Açılan sayfada yeni otomasyon seçeneğine tıklayarak devam edin. Sayfayı biraz aşağı doğru kaydırın ve burada NFC seçeneğini seçebilirsiniz. Daha sonra NFC etiketi tara butonuna tıklayın ve bu şekilde tarama için telefonunuz yani NFC özelliğiniz aktif hale gelecektir. Telefonunuzu NFC etiketinin üzerine bıraktığınızda veya yakınında tuttuğunuzda bu işlemi gerçekleştirebileceksiniz. Evet, iPhone telefonlarda NFC özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.